Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün arkadaşlar efsane olayları görüyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gezegenleri kazacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşlar buz diyarı var arkadaşlar. Burada böyle volkanik diyar var. Burada ne olduğunu bilmiyorum. Burada arkadaşlar oriental falan diyor. The Abyss diyor arkadaşlar. Burada da Heaven diyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar değişik değişik arkadaşlar böyle evrenler var. Hatta bu, oha, burada da varmış ha. Bakayım. Oha, bu ilerlerde de bir şeyler var ha. Bu ne? Bosslar mos bir şeyler var abi. Vallahi arkadaşlar burada da ayrı bir şey var. <laughs> Bu ne oldu? Oo, tepede neler var? Arkadaşlar ayvayı yedik arkadaşlar. Vallahi ayvayı yedik. Bugün arkadaşlar bayağı efsanevi. Aha, garip bir şey aldım. Bugün arkadaşlar efsanevi olayları görüyoruz. Burada da ayrı bir şeyler var. Vallahi arkadaşlar yani ne diyeyim bilemedim abi. Ne diyeyim bilemedim abi. Bugün arkadaşlar gezegenlerde arkadaşlar maden kazacağız yani bayağı efsane. Aa, burada diamond var galiba. Dur bakayım. Gözünü seveyim. Ve daha da fazla arkadaşlar tarz bir videonun devamını istiyoruz. Aşağıdan arkadaşlar beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza unutmayın arkadaşlar. Oha, diamondmuş abi, bak yakında şey yapınca isimleri yazıyor. Kömür mü? Arkadaki altın, demir var, chopper var. Bu da diamond abi. Direkt doldu yani. Oha, daha fazla para veriyor ya. 92 bin. O 92 bin mi? Evet. <laughs> Zengin olduk abi. Şimdi şuraya şöyle bir gidiyorum. Şunları şöyle topluyorum. Şu diamond'ı tekrar alacağım bu arada. Diamond arkadaşlar bayağı nadir belli ki yani. Bayağı bir para da aldık ama sanırsam bu normal bir para. Düşük bir para tahminimce. O bu solda kaç para ve alacağımız da yazıyor ya. 35 bin, 30, oha 40 bin. Vallahi bayağı zengin olduk ha. Tamam, şu diamond arkadaşlar çaktır abi. Şu ileride de var ya. Çok da arkadaşlar şey değilmiş yani. Uyuz oldum. Neyse şimdi markete falan bakacağız. Markette arkadaşlar güzel kazmalar alacağız. Ondan sonra şu tepelere mepelere çıkıp keşfedeceğiz arkadaşlar. Maceraları gireceğiz yani. Şimdi tamam. Store kaç? 200 bin paramız var abi. Bu ne? Aa, 2000 de normal şey istiyor. 16 bin. Aynen 47 bin. Bayağı arkadaşlar bayağı bir şey yani. 47 bin bak 134 oldu. 101 bin. Oo, ölümcül kazma aldık abi. Abi bu ne böyle? Aha, şurada diamond var hemen. Dur şunu hemen alalım. Bakayım nasıl kaç kaç veriyor? 5-5 veriyor. Abi gözünü seveyim. Anında doldu abi. Tamam. Hemen şunu tekrardan alacağım. Bu arada bitirince falan böyle bir şey oluyor mu? Tamam. O ekstradan şey oluyor. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz abi? Şu tepelerde de ayrı şeyler var bu arada. Bak bunun içinden geçtim, para verdim mesela. Değişik değişik şeyler var arkadaşlar. Şimdi günlük ödüller diyor. Tam buradan bunu da <laughs> aldım vallahi. Beynim allak bullak oldu. Şimdi ne yapalım? Çantalar var. Bir çanta, doğru, bir çanta alalım abi. Çanta baya önemli yani. Tamam dedim abi. Bir şeyler oluyor şu an. Ne oluyor? Abi nereye geldik? Bu ne abi? VS mi atacağız? Moon Boost. Bu ne abi? Şu elmasları falan mı lan? Oha! Bunları mı alıyoruz? Yo. Aa, elmas yağıyor. Bir dakika.
Oha! Kutabı çabuk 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 çabuk. Çabuk abi, orada bayağı var. Abi gözünü seveyim, yukarıdan garip garip şeyler yağıyor, bana da verin. Abi topla topla topla, şu yanda pembeli membeli var, onları alacağım şimdi. Abi gözünü seveyim. 30 saniye falan zamanımız kaldı. Abi gözünü seveyim, bu ne böyle? Bu da mı? Bu da kırmızıymış abi. Yandan böyle pembe gözüküyormuş. Bu James'ten ne işe yarıyor bu arada? Abi gözünü seveyim, bir sürü oldu. Ne işe yarıyor acaba? Pet falan mı upgrade'leştiriyoruz ya da kazmamıza güç mü şey yapıyor? Bu ne, tepelere bir çıkıyormuşuz galiba. O tepelerde de ayrı ayrı şeyler var ha. Vallahi garip garip şeyler var tepelerde de. Ama bayağı bir zıplama şeyimiz ekstra. Şu en tepeye çıkmamız lazım. Abi topla şunları. Abi 3 saniye. Gözünü seveyim, yapma etme. Abi ya. Neyse, ne işe yarıyordu bu arada? Daha ne işe yaradığını bilmeden böyle panikledik ama. Şimdi abi ne yapalım biz? Moon Booster var. Burada 2x zıplama falan var. Bak mesela bunu alacağız, 2 kere zıplayacağız mesela. Şuradan biz bir çanta alamıyoruz. Uyuz oldum. Bak şöyle bir hop. Hadi bakayım. Oha bayağı zıplıyor. Bunlar da rank falan herhalde. Aynen, bunlar bayağı ileriki şeylerde. Bu ne abi? Tamam, bu başka gereksiz bir şey. Şimdi bir dakika. Şuradan şöyle şöyle zıplasam. Şu kaç para veriyor mesela, şunun içinden geçtim. Daha bu ilk baştaki gibi 242. Abi şu en yukarı çıkmamız lazım bizim ya. Ay vallahi uyuz oldum. Noobuz abi. Hadi abi kaz kaz kaz. Bu arada abi şunlar ne kadar mesela. Aa bak bu da şeye, seviyeye göre veriyor. Mesela bak abi 800 Robux veriyorsunuz. 26.000 veriyor. Zaten abi şuradan arkadaşlar iki tane kazmaya vurunca zaten 200.000 veriyor. Abi gözünü seveyim. Yani gerçekten bayağı şey yani, orası bayağı garip olmuş. Şuradan hemen toplayalım abi. Vallahi arkadaşlar sağ solu keşfetmeye çalışacağız. Keşfedebildiğimiz kadar. Ne olacak bilmiyorum. Bu arada yukarıda Ruby Hunt diyor bir şey yazdı. Büyük ihtimal başkalarını aldı herhalde oraya. Anlamadım ama çantamız yarıya kadar doldu. Güzel abi. Diamond'la eğer biz burayı doldurursak abi bayağı şey olur yani. Bayağı para kazanır. Bak şurada bir tane daha Diamond var abi. Şunu da şöyle bir hemen alalım. Ondan sonra yanda bak şey var. Yeşil garip bir şey var. Yeşil bence daha güzel olabilir abi. Şu Diamond'dan sonra yeşile gideceğim. Yeşil görmedim çünkü ilk defa görüyorum. Bir dakika, hop tamam. Ne abi bu? Emerald, zümrüt. Oo. Zümrüt daha iyi abi. Vur vur vur. Şuradaki ne? Sandy kum şey diyor. Onun içinde acaba bir şey mi çıkartıyoruz? Dur bakayım, oraya gideceğim şimdi abi. Şunu da şöyle bir al al, çantamız fullenmek üzere. Aman abi tamam. Bir kere daha vur. Bir kere daha vur. Tamam şimdi abi şunun yanına bir gidelim. Bu neymiş abi? Buradan o 500 bin Kozmos'a galiba. 500 bin Kozmos'a abi pet çıkartıyoruz. 500 bin yalnız. Bu nasıl bir şey abi? Mesela şuradan o bak 906 falan, bunlar bayağı bir bozuk yapmışlar abi, gözünü seveyim. Neyse şuradan bir tane vurdum, satalım. Kaç para oldu? Oha 1 milyon paramız oldu. Güzel abi. <laughs> Direkt abi buradan aslında 2x orları alabiliriz ama ilk öncelikle bence şey yapalım.
3x zıplama abi, 4x zıplama, 225 bin battık abi ya. Aha. Diğer gezegenlerde satın alıyoruz artık gerisini. Oha abi. Vallahi yani efsane. Buradan da abi şu kazmayı alıyorum. Altın kazma, garip bir şey oldu abi. Şimdi ben şu tepeye bir çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Şuradan bir dakika şöyle yapalım. Şöyle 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 hop, tamam, buraya vardık. Buradan da abi şöyle bir tepeye çıkıyorum. Nereye? Bak şuraya çıkabiliyor. Şu üstteki bulota çıkalım. Tamam. Buradan da şuraya çıkıyorum abi. Tamam, şunu da alalım. Abi gözünü seveyim, çok güzel ya. Buradan da zıpladık abi. Buradan nereye çıkabiliyoruz? Tamam, şu buluta çıkabiliriz abi. Şöyle. Tamam, buraya çıktık abi. Buradan böyle bir bakıyorum arkadaşlar. Bu arada böyle pek gaza gelip arkadaşlar sağa sola atlamıyorum. Çünkü ne zaman böyle bir şey yapsam hep arkadaşlar GG oldum, aşağıya düştüm yani. Şimdi buradan nereye atlayabiliriz? Şu buluta bence atlayabiliriz abi. Şöyle şuraya atlayalım. Buradan da oraya atlayacağız. Tamam. Abi gözünü seveyim. Ne yapacağız burada? Uyuz oldum. Dur bakayım, bir daha deniyorum abi şuraya. Tamam. Şöyle bir çıkmaya çalışıyorum. Bak buraya çıkamıyoruz abi. Bir kere daha zıplamamız gerekiyor ya. Ne yapacağız abi? Abi GG olduk, çıkamıyoruz en tepeye. Yok abi çıkılmıyor. Vallahi çıkılmıyor. Bir dakika şöyle bakıyorum. Aa, uyuz oldum. En aşağı düştükten bir dakika. Şuraya gelelim bari. Farklı bir yol izleyelim abi. Farklı bir yol izleyelim. Abi şu en tepeye çıkmak istiyorum ya. Vallahi çok içimde kaldı. Şuradan. Tamam. Buradan da şöyle. Aa, tamam oraya çıkacağız. Aa, çıktık bile. Çok güzel abi. Buradan. Arkadaşlar bence zıplama. Gerçi zıplama da alamıyorduk. Abi şuraya atlasak. Aa, bak şu ilerlerden çıkacağız. Tamam bak şimdi buraya atladık ya. Böyle böyle çıkacağız herhalde. Bak şimdi şuraya biz bir tekrar geri dönelim. Buradan şuraya gel abi. Vallahi arkadaşlar bayağı bir kafayı zorluyor yani. Şu anda arkadaşlar beynimin bütün şeylerini hissediyorum abi. Buradan oraya atlayacağız herhalde. Tamam bir dakika, şuradan şuraya atlayabiliyor muyuz? Yok. Tamam şuraya atlayacağız şöyle. Yardır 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 yardır. Tamamdır abi, şuraya atladık. Buradan buraya. Buradan böyle nereye çıkabiliyoruz? Abi gözünü seveyim ya. Çok yukarılara, benim yükseklik korkum var, gözünü seveyim. Tamam. Buradan buraya çıktık da buradan şuraya sanırsam. Buradan da şuraya. Yok abi yok. Şu anda hiçbir yere gidemem abi. <laughs> Panik yaptım. Hiçbir yere gidemem abi. Şimdi buradan üste çıkacağız. Az kaldı arkadaşlar. Başaracağız bunu arkadaşlar. Hep birlikte başaracağız abi. Bak kafamız oraya çarpıyor. Buradan abi şu bulutu atlasak. Şöyle. Buradan bak bir, çok az kaldı. Abi gözünü seveyim. Tamam.
Aa, tamam böyle. Buradan da böyle. Şimdi abi az kaldı. Burada düşersek eğer geçmiş olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Buradan şöyle. Buradan böyle. Buradan da şuraya abi. Buradan da hadi. Hadi bakayım oğlum. Adam olacaksınız lan. Adam olacaksınız oğlum. Bu ne? Get Reward. 250 rupiye alacağız. Tamam, güzel. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Güzel abi. Her belli bir süredir alabiliyoruz yani. Başka neler var? Bu ne mesela? 1 milyona açabiliyormuşuz abi. Bu ne abi? Gözünü seveyim. Çok pahalı. Başka ne var? Burada böyle satma şeyleri var. Satabiliyoruz. Tamam. Burada şey var. Normal adaya dönüş yerimiz var abi. Şuradan bir dönelim. Travel yapalım abi. Şu kilidi bir açalım. Neresiymiş abi burası? Şurası mı? Aynen. Hellfield'a arkadaşlar gidebiliyoruz abi. Hellfield'a gidebiliyoruz. Güzel. Buy diyorum bir dakika. Şuradan arkadaşlar şey alalım. Boost alalım. 400 bin ne abi ya? Gözünü seveyim abi. Başka bir şeyler var mı? Madenler falan var bak burada. Demir falan var. Ekstradan şöyle bir tepeye çıkmaya çalışalım bakalım. Acaba bir sonraki adaya da çıkabiliyor muyuz abi? Yok abi, daha bence daha başka adalara çıkamayız abi ya. Yok, imkanı yok abi. Normal biz yerimize dönelim. Şuradan başka diamond falan yok değil mi? Şöyle bakıyorum. Yok, hep demirler falan filan. Normal arkadaşlar adamıza dönelim. Oradan şey yapacağız abi. Bir normal kasılalım abi şimdi. İlk olarak bir şeyimizi keşfetme görevimizi hallettik abi. Şuradan lapis alalım. Vur vur vur. Yanında chopper'lar falan var. Pek chopper'lara falan şey bak, bunlar az para veriyor abi ya. Bizim direkt diamond falan bulmamız lazım. Dur bakayım. Bak şurada diamond var mesela. Şu diamond'ı alacağım. Bu ne mesela abi? Bu diyor ki o şeytan şey diyor. Teleport Demon o şeytan Space Lord olursan buraya gelebiliyorsun diyor. Büyük ihtimalle arkadaşlar o en başta 1 milyonda falan noob falan filan garip bir şeyler alıyorduk ya. Onun şeyinde bak yukarıda da boss var abi, Demon. Şeytan bölgesi. Abi gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar oralar abi yakıt gidebiliyor muyuz? Dur bakayım. Şöyle. Şöyle abi şuraya bak geldim. Boss Health 231. Canı az kalmış abi, nasıl dalacağım buna? Kazmayla vuruyorum. <laughs> Hatta abi gözünü seveyim. Bir bir canı gidiyor yalnız kazmayla ha. Yeni kazma alsam belki de öldürebilirim abi. 224. Abi gözünü seveyim. Bence abi yeni bir kazma alalım biz abi. Şu diamond'la yapalım, buraya geleceğiz. Tamam, canı az arkadaşlar. Çaktırmayın, kimsenin haberi olmasın. Başka bu ne abi? Would you like to join? Yok abi. Şu diamond'ı hemen bir alalım.
Şu diamond'ı aldık abi. Başka bak şurada bir tane diamond var galiba. Yok, emerald var, tamam. Bizim emerald. Şu emerald alalım. Emerald iyidir abi. Ondan sonra emerald'dan başka şurada sanırsam başka lapis var abi. Abi bizim diamond ya da emerald falan. Diamond var şurada, tam güzel. Arkadaşlar kazmamı güçlendireceğim. Ondan sonra noob olayını alacağım. Daha sonrasında da arkadaşlar oradan direktmen abi şu canavarı kesmeye gideceğim. Bayağı canını azaltmışlar abi. Yani bizi öldürüp şu anda arkadaşlar şey yapabiliriz abi aslında. Bayağı yani şanslıyız aslında şu anda. Kimsenin gitmemesi lazım ama aslında birisi böyle gidip canını da azaltsa bizim için biraz daha güzel olur ama şöyle biz abi şimdilik şey yapalım. Yeni kazma alacağız. Bir de 1 milyona şey alacağız yani. Şu anda arkadaşlar tamamen artık diğer gezegenler değil de tamamen biraz daha kendimizi güçlendirmeye odaklanacağız arkadaşlar. Çantaya gerek yok bu arada. Çantamız tamamen fazlasıyla yeterli. Çantamız şu anda zaten zar zor dolu, hiç gerek yok. O yüzden dolayı tek yapmamız gereken tamamen abi kazma ve o seviye şeyi almamız lazım. Seviyemiz yeterli olursa oraya bile girebiliriz. Bak burası da yakında gelecekmiş abi. Bant çekmişler. Dur bakayım. Abi gözünü seveyim. Bir diamond falan verin. Gözünüzü seveyim. Şu altını alalım bari ya. Uyuz oldum. Bir yandan bakalım abi. Diamond görüyor musunuz abi? Gözünü seveyim. Bak şu ilerlerde bayağı var ya. Şu anda bak kimse savaşmıyor şeyle. Oradaki boss'la. Şunu da al abi, tamam. Abi hiç bir diamond falan yok mu? Gözünü seveyim ha. Diamond'ları soyunu kuruttuk galiba diamond'ların. Oh şurada garip bir şey. Bu ne? Abi ku almış. Üzerindeki şey. Abi diamond var abi şurada. Şu diamond abi, diamond. Bir dakika. Tamam, diamond'a vuruyoruz. Hani güzel. Şimdi büyük ihtimalle abi diamond bizim şeyimizi fuller. Bu arada arkadaşlar emerald daha nadir abi. Onu anladım şu anda. Emerald'ın arkadaşlar canı 100'dü. 140'tı, bunun 108 falan. Aga! Aga hoş geldin. <laughs> Aga abi gezegene gelmiş abi bizi ziyaret etmeye. Şu anda Mars'tayız abi. Hop vur abi, vur vur vur. Vur abi, kaç oldu? 532, az kaldı az. Şunlara dalıyorum abi direktmen. Şuradaki chopper'ları da aslında dalabiliriz ama başka sana diamond falan yok herhalde yakınlarda. Tamamdır abi. Hop sattım. Şimdi şuradan abi bana noob direkt arkadaş 2x veriyor. Bir tane noob aldım abi. Aha. Sıfırlandık mı? Aa sıfırlandık abi noob aldığımız için ama etrafımızda değişik şeyler var. Bu ne abi böyle? Dur bakayım. Bir dahaki neymiş? Astronot diyor. Oha. Abi gözünü seveyim, sıfırlandık ha. Vallahi sıfırlandık. Ama sıkıntı yok. Çok daha hızlı şey yapacağız şimdi de. Mesela şu lapis hemen şöyle bir alalım abi. 2x 2x veriyor abi. Şimdi mesela şey yapacağız. Direkt arkadaşlar 5'lik kazmayı alacağız direkt en ucuzundan. Direkt 10-10 yani. Aşırı hızlı olacak şimdi. Şöyle bir alıyorum, çantayı fullüyorum. Tak 73.000 oldu abi. Şuradan da zaten şuradan hop şöyle. 16.000'e şöyle.
47 bine de şöyle aldım. Şu anda yes dedim. Aa, burada şeyleri toplayacağız sanırsam yine. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videonun sonuna gelin. Daha da fazla arkadaşlar tarz böyle istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar bunu destek kanalımıza unutmayın arkadaşlar ve yukarıdan da yine gems yağıyor. Bunlar ne işiyor anlamadım ama ya. Ve hoşçakalın.